Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Merhaba Bay Tahmin T V izleyicileri. Bugün yine kazandırmaya geldik. Umman Katar maçından ZED versus. Enppi Club mücadelesine, hatta Birleşik Arap Emirlikleri Kuveyt derbisine kadar birbirinden iddialı tahminlerimizle karşınızdayım. Her zamanki gibi analizlerimizi güçlü veriler ve yüksek oranlarla harmanladık. Eğer hazırsanız lafı uzatmadan maç yorumlarımıza geçelim. Bol şanslar. Katar iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'na ev sahipliği yaparak büyük bir uluslararası tecrübe kazandı. Bu turnuvada elde ettikleri deneyim oyuncuların özgüvenini artırdı. Katar, Asya'daki en yüksek bütçeli futbol projelerinden birine sahip ve son yıllarda yaptıkları yatırımların geri dönüşü olarak daha teknik ve hızlı bir oyun oynuyorlar. Umman, Umman, Asya futbolunda tutarlı bir performans sergileyen bir ekip. Genellikle savunma odaklı oynayan Umman, kontrataklarla skor bulmayı hedefler. Uluslararası seviyede Katar kadar tanınmış değiller ancak ev sahibi oldukları maçlarda güçlü bir performans gösterebiliyorlar. Katar, modern futbolun gerektirdiği pas oyununa dayalı, hücumu merkez alan bir oyun anlayışına sahipler. Orta saha ve forvet hattında hızlı ve teknik oyuncuları var. Maçın kontrolünü ellerinde tutmaya çalışacaklar ve yüksek pres ile Umman'ı hata yapmaya zorlayabilirler. Umman, daha çok defansif bir yapıya sahip olan Umman, rakip yarı alanda top kaparak hızlı hücumlarla gol arayacak. Orta sahada sert bir mücadele ve savunmada disiplinli bir oyun planı ile karşılaşabiliriz. Katar'ın favori olarak göründüğü bu karşılaşmada skorun Katar lehine bitmesi beklenir. Ancak Umman'ın dirençli savunma yapısı ve hızlı hücumlarıyla maçı zorlayabileceğini unutmamak gerekir. Katar'ın topa sahip olma istatistiklerini yüksek tutarak Umman'ın defansını açmaya çalışacağı, Umman'ın ise pozisyon bulduğunda etkili olmaya çalışacağı bir maç olabilir. Eğer bu maç bir turnuva veya eleme maçıysa her iki takım için de son derece önemli olacaktır. Bu durumda her iki takımın da maksimum motivasyonla sahada olacağını görebiliriz. Karşılıklı gol var uygundur. Sonuç olarak Katar'ın teknik üstünlüğü ve son yıllarda edindiği deneyim bu maçı kazanma şanslarını artırıyor. Ancak futbolun sürprizlerle dolu olduğunu ve Umman'ın da iyi bir oyun planıyla sonuç alabileceğini unutmamak gerekiyor.
Diğer maça geçelim. Z F C, Mısır futbolunda nispeten yeni bir takım olan Z F C son yıllarda Premier Lig'de dikkat çekici bir performans sergiledi. Genç ve dinamik bir kadroya sahip, özellikle hücumda hızlı ve etkili oyunculara dayanıyorlar. Enppi Club, tarihsel olarak Mısır futbolunun köklü takımlarından biri. Daha tecrübeli bir kadroya sahip olup defansif anlamda disiplinli ancak hücumda da etkili olabilen bir takım. Ligde orta sıralarda yer almalarına rağmen her maçta rekabetçi bir oyun sergileyebilirler. Z F C son maçlarda istikrarlı bir performans göstererek hem savunmada hem de hücumda etkili olduklarını kanıtladılar. Ev sahibi olarak oynadıkları maçlarda daha başarılı oldukları gözlemleniyor. Enppi Club bu sezon evinde yenilmez bir performans sergiledi. Ancak deplasman performansları biraz daha dalgalı. İlk yarıda genellikle kazanma oranları düşük olduğundan maçın başında daha temkinli oynama eğilimindeler. Ev sahibi avantajıyla Z F C'nin kazanma şansı biraz daha yüksek görünüyor. Ancak M P'nin tecrübesi ve defansif disiplini ile zorlu bir maç beklenmeli. Maçın büyük bir kısmı Z F C'nin hücumlarına karşı M P'nin savunma organizasyonu etrafında dönebilir. Ancak M P'nin kontrataklarıyla da maçın gidişatını değiştirme potansiyeli var. İlk yarıda M P'nin daha temkinli oynaması, ikinci yarıda ise Z F C'nin baskısının artması beklenir. Enppi tecrübesini kullanarak maçı kontrol altında tutmaya çalışacaktır. Bu maç için stratejik bir yaklaşım ve oyuncu performansları belirleyici olacaktır. Her iki takımın da kazanma isteği ve ligdeki konumları göz önüne alındığında rekabetçi ve heyecan verici bir karşılaşma beklenmelidir. Tercihim olarak ev sahibi kazanır. Üçüncü maçımıza geçelim. B A E, modern futbol altyapısı ve uluslararası turnuvalarda gösterdiği performansla tanınan B A E, Orta Doğu'nun futbol anlamında önde gelen ülkelerinden biri. FIFA Dünya Kupası elemelerinde ve Asya Kupası gibi turnuvalarda adından söz ettirdi. Kadroda hem yerel yetenekler hem de yurt dışında oynayan tecrübeli oyuncular var. Kuveyt, Kuveyt son yıllarda futbol alanında büyük katılımlar yapmasa da ulusal takım seviyesinde rekabetçi olabilen bir ekip. Ancak B A E ile kıyaslandığında genel performans ve kadro derinliği açısından biraz geride kalmakta. Yine de geçmişteki karşılaşmalarda sürpriz sonuçlar alabilmiş bir takım.
B A E son maçlarda istikrarlı bir performans göstererek özellikle hücum hattında etkili oldu. Savunmada da sağlam bir yapıya sahipler. Ev sahibi avantajını iyi kullanabilen bir takım. Kuveyt'in performansı biraz daha dalgalanmalı. Evinde daha iyi performans sergilese de deplasmanda zorlanabiliyor. Savunmada bazen açıklar verebilirken hücumda anlık parlaklıklar gösterebiliyorlar. B A E savunmada disiplinli, hücumda ise dinamik ve hızlı bir oyun oynarlar. Kanat oyuncuları ve merkezdeki yaratıcı oyuncuları ile topu rakip yarı sahaya taşımada başarılıdırlar. Kuveyt daha çok savunma disiplinine odaklanarak kontra ataklarla skor ararlar. Ancak B A E'nin hücum gücüne karşı defansif organizasyonlarını iyi yapmaları gerekecek. B A E'nin kadro kalitesi ve son performansları göz önüne alındığında maçı kazanma şansı daha yüksek görünüyor. Ancak futbolun dinamik yapısı ve Kuveyt'in sürpriz yapma potansiyeli dikkate alınmalı. B A E'nin hücum gücüne karşı Kuveyt'in savunma stratejisi merkezde olacaktır. Kuveyt hızlı hücumlarla B A E'nin savunmasını zorlayabilir ama maçın kontrolünü B A E'nin elinde tutması beklenir. B A E'nin maça hızlı başlaması ve ilk yarıda skor üstünlüğü kurması olası. Kuveyt'in ise özellikle ikinci yarıda daha agresif bir oyun sergileyerek fırsatları değerlendirmeye çalışacağı öngörülebilir. Bu maçta B A E'nin favori olduğu söylenebilir ancak Kuveyt'in de motivasyon ve strateji ile maçı zorlayabileceği unutulmamalıdır. Maçın sonucu her iki takımın da performansına ve o günkü form durumlarına bağlı olarak değişebilir. Tercihim ev sahibi bir nokta beş üst kazanır olacaktır. Son maçımıza geçelim. Talaea El Gaish, Mısır Premier Ligi'nde orta sıralarda yer alan ve genellikle istikrarlı bir performans gösteren bir takım. Evinde oynadığı maçlarda daha iyi sonuçlar alabilen Talaea El Gaish, savunma odaklı bir oyun tarzına sahip. Kadrosunda genç yetenekler ve tecrübeli oyuncular bulunduruyor. El Zamalek, Mısır futbolunun devlerinden biri olan El Zamalek hem ulusal hem de uluslararası arenada sayısız başarıya imza atmış bir kulüp. Güçlü bir kadroya, geniş bir taraftar kitlesine ve büyük bir kulüp tarihine sahip. Hücum ve savunma dengesi iyi olan bir takım. Talaea El Gaish son maçlarda istikrarlı bir performans göstermedi. Evinde oynadığı karşılaşmalarda daha başarılı olmasına rağmen Zamalek gibi büyük takımlara karşı zorlanıyor. Savunmada disiplinli ama hücumda bazen yaratıcılık eksikliği yaşayabiliyorlar.
El Zamalek sezon boyunca yüksek performans sergiledi. Hem ligde hem de diğer turnuvalarda rekabetçi bir duruş sergileyerek özellikle hücum hattıyla dikkat çekiyor. Ancak bazen savunmada konsantrasyon kayıpları yaşayabiliyorlar. Talaea El Gaish savunmada sert ve disiplinli bir yapı kurarak kontrataklarla gol arayacak. Zamalek'in hücum gücünü kesmek için orta sahada baskı yapabilirler. El Zamalek hücum odaklı bir oyunla maça başlamaları beklenir. Kanatlar ve orta sahada hızlı paslaşmalarla Talaea El Gaish'in savunmasını açmaya çalışacaklardır. Ayrıca maçın temposunu kontrol etmek için topa hakim olma çabasında olacaklar. Zamalek'in maçı kazanma şansı daha yüksek görünüyor ancak Talaea El Gaish'in kendi evinde sürpriz yapabilecek potansiyeli var. Talaea El Gaish'in savunma stratejisi Zamalek'in hücum gücüne karşı test edilecek. Zamalek'in maçın kontrolünü elinde tutması ve hücumda etkili olması beklenirken Talaea El Gaish'in kontrataklarla maça ortak olmaya çalışacağı öngörülüyor. Zamalek'in maça hızlı başlayarak erken bir gol arayışında olması mümkün. Talaea El Gaish'in ise maçın ikinci yarısında daha agresif bir oyunla fırsatları değerlendirme çabasında olması beklenir. Bu maçta Zamalek'in favori olduğu söylenebilir ancak Talaea El Gaish'in ev sahibi avantajı ve savunma disiplini ile maçı zora sokabileceği unutulmamalı. Maçın sonucu performanslar ve o günkü form durumuna bağlı olarak değişebilir. Tercihim dört buçuk alt deplasman sahibi kazanır. İşte bugünlük tahminlerimiz bu şekilde dostlar. Eğer önerilerimiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda sizin tahminlerinizi de bekliyoruz. Birlikte kazanalım, birlikte büyüyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar ve bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.